Çocuğu korumalı bir ortamda büyütelim, kötü alışkanlıklarımızı, huylarımızı aman saklayalım, kötü şeylerden de uzak olsun, aman mikrop kapmasın derken adım adım zorluk ve gerçeklik seviyesini arttırıp hayata adapte olmasını sağlamak yerine gelecekte hayattan büyük tokatlar yemesine sebep oluyoruz. Şimdi gelelim içinde yaşadığımız dünya ile uyum içinde olmamız için bu dünyanın gerçekliğine ihtiyacımız olduğu gerçeğinin tezahür ettiği çok önemli bir alanı. Aileler üzerinde inanılmaz bir baskı ve halı altına süpürmek zorunda kaldıkları bir sürü konu var. Ne kastediyorum bununla? Çocuk gelişimi ve pedagoji dünyası hep bize ponçik ponçik önerilerde bulunuyor. Ama kimse çıkıp da lan bu ebeveynler insan, sonuçta bunlar da Allah'ın bir kulu, bunların da illaki her yerinden bir arıza pörtlüyor, pörtleyecek demiyor. Tabii ki de ebeveyn olmak çok büyük bir sorumluluk ve bu seri boyunca bu konu üzerine incelikli düşündük. Aynı zamanda anne babayı değiştirmeleri gereken olumsuz huy ve alışkanlıklarını değiştirmek için bir güç verir. Bundan yararlanmak son derece akıllıca tabii ki de. Ama sanki artık anne baba olduk ya, kötü alışkanlıklarımız, huylarımızdan kurtulmak zorundaymışız, mükemmel olmamız gerekiyormuş gibi de bir rüzgar esebiliyor. Bu aileler üzerinde bilinç altından işleyen çok feci bir baskı yaratıyor. İyi anne olmam için değişmem lazım ya da gerçekliğimi saklamam lazım. Ne kadar yıpratıcı ve imkansız bir alt metin. Sevgili dostlar, hatasız kul olmaz. Kimse mükemmel insan değil. Böyle bir ideal üzerine felsefe, metodoloji kurulamaz. Bana en çok gelen soruların başında şunu kontrol edemiyorum, şunu yapamıyorum, ne yapacağım geliyor. Dediğimiz gibi çocuğun hayatın gerçeklerine ekspoze olarak anlam yükleyerek gereken adaptasyon özelliklerini geliştirmesi mümkün. Konuya bu perspektiften başladığımız andan itibaren anne babanın bugüne kadar saklamak, değiştirmek zorunda hissettikleri davranışları bir avantaj haline geliyor. Hayat insanlar ile yaşamayı öğrenmektir. Dolayısıyla insanları artı ve eksileriyle tanımamız, gereken anlamı yükleyebilmemiz ihtiyaçlarımızın başında geliyor. Nasıl bu tırnak içinde olumsuz olay ve davranışlardan çocuğun yoluna daha güçlü, sağlıklı ve özgür bir şekilde devam etmesini sağlarız? Cevap o kadar basit ki. Dürüstlük. Çocuğunuz ile bu yanlış huylarınız hakkında dürüstçe muhabbetler edin. Neden yanlış oldukları üzerine konuşun. Konuya dışarıdan bakmasını, rasyonelize etmesini sağlayın. Bu sizin davranışlarınızı bir filtreden geçirerek kötü olanları örnek almasını engeller. Neden böyle huylara sahip olduğunuzu beraber anlamaya çalışın. Bu tarz huyların nereden geldiklerini anlamaya yarayan muhabbetler çocuğun insan psikolojisini keşfetmesi, insanları anlaması ve uyum içinde yaşaması için o kadar kıymetli ki. Hayatta olayların arkasındaki neden-sonuç ilişkisi zincirini irdeleme oyunu bir insanın entelektüel gelişimindeki en önemli temel taşlarından biridir. İnsan üzerinde böyle dürüst muhabbetler yaparak neden sonuç ilişkisi zincirleri ve paternleri görme deneyimi yaşamış çocuk, yetişkin olduğunda psikoloji okumuş çoğu adamdan daha doğru psikoloji bilgilerine sahip olur. Ben size garantisini veriyorum. Ve de hangi meslek dalında olursa olsun çok ciddi fark yaratacak özelliklere sahip olur. Bugüne kadar ay çocuktan saklayalım ya da değiştirelim dediğiniz şeyleri dürüstlük ile rasyonelize etmesini sağlayan muhabbetler ile çocuğun daha bilgili, görgülü ve güvenli bir hayat yaşamasını sağlayan deneyimler haline getirebilirsiniz.
Dürüst olun, çocuğunuzu aptal yerine koymayın. Bu felsefeye ve metodolojiyi oturttuktan sonra ebeveynlik o kadar eğlenceli bir hal alıyor ki. Aileler bu sayede kendileriyle barışık oldukları, doğal oldukları anlar geçirerek hem kendilerini çok iyi hissediyorlar, hem çocukları bu anlardan çok olumlu deneyim ve özelliklerle yollarına devam ediyorlar. Hem de bu dürüst ilişki sayesinde aralarındaki bağ çok daha güçlü ve sürdürülebilir hale geliyor. Üstelik bu tarz muhabbetler ailelerin kişisel gelişiminde de acayip olumlu etkiler yaratıyor. Evet, yani sevgili ebeveynler, müjdeli haber, kendiniz gibi olarak hiçbir şeyi değiştirmeyerek sadece dürüstlük ve rasyonalizasyon ile çocuklarınıza dünyanın en iyi eğitimini relax bir şekilde verebilirsiniz. Yani değiştirebileceğiniz şeyleri değiştirdiğiniz, değiştiremediğiniz şeyleri de kabul edip avantajınıza çevirdiğiniz bir varoluşu mümkün kılıyor. Evet, ufuk çizgimizdeki amaçlarına ulaşabilme, ulaşamadıklarını kabul etme, düşünce dünyamızın her yerindeki her aktör için geçerli. Ebeveynler için de geçerli. Şimdi diyagramımıza baktığımız zaman hayatın gerçekleri ve kötü örnek ihtiyaçlarının bütün kategorileri de kapsadığını görüyoruz. Yani çocuğun hayatın gerçeklerine ve kötü örneklere fiziksel, bilişsel, entelektüel, duygusal, sosyal ve spiritüel bütün alanlarda ihtiyacı var. Atıyorum, çok zeki değil misiniz? Gündelik hayatta bir sürü şapşallık mı yapıyorsunuz? Abicim çocuğu zeki olduğunuza inandırmaya çalışıp da benchmarkını düşürmeyin. Anlatın nerelerde jeton düşmüyor, niye düşmüyor, çocukluğunuzda, hayatınızda ne farklı olsa daha zeki olabilirdiniz. Ya da kendinizi geliştirme konusunda zorluk mu çekiyorsunuz? Öğrenmek, okumak istediğiniz şeylerin daha %1'ini bile yapamadınız mı? Söyleyin böyle zorluk çektiğinizi. Boş zamanlarınızı nasıl daha verimli geçirmek istediğinizi, bunun önemli olduğunu anlatın. Beraber neden bu disipline sahip olmadığınızı anlamaya çalışın. Bu alanda nasıl kendinizi geliştirebileceğiniz konusunda öneri alın. Kendinizi geliştirme ve öneri alma konusunda mı eksiklikleriniz var? O zaman bu konuya da dışarıdan bakmasını, rasyonelize etmesini sağlayın. Size bir öneride bulunduğu zaman neden sonuca ulaştıramadığına da doğru anlamı yükleyebilsin, ihtiyacı olan sağlıklı adaptasyon özelliklerini geliştirsin. Bu iki taraf için de sonsuz ve inanılmaz eğlenceli bir ilişki ve gelişim oyunudur. Evet, eğitim felsefemin önemli ayaklarından biri çocuğun içinde bulunduğu dünyaya sosyal gerçekliğe adapte olması için bu gerçeklere ekspoze olması, rasyonelize etmesi, anlam yüklemesi üzerine kurulu. Yer çekiminden insanların olumsuz huy ve davranışlarına, hayata dair her türlü alanda gerçekleriyle sinerji içinde yaşamaktır sağlıklı adaptasyon. Tüh, yer çekimi var diye ağlamak yerine futbolu icat etmek, kayakla aşağı kaymaktır. Şimdi